Dönüştürüyorlar. İngiliz işgali altındaki toprakların her yerinde Sultan Abdülhamid'in resimleri asılıyor. Milli kahraman oluyor. Yani nasıl Tayyip Erdoğan şimdi kahraman oldu bir çıkışıyla, Sultan Abdülhamid burada daha büyük bir çıkış yapıyor. Kendi paramızla dünya çapında bir proje. 10.000 kilometre ray döşenecek. Böyle bir projeyi kendi paramızla gerçekleştireceğiz ve bunu başarmak demek Avrupalıların Osmanlı topraklarına girmesini ebediyen engellemek demek. Böyle büyük bir proje. Çünkü sadece hacca gidilmeyecek bu demiryolunda. Asker ve malzeme sevkiyatı yapılabilecek. Devletin savunma kabiliyeti müthiş bir şekilde artmış olacak. İslam dünyasının her yeri bu projeyi böyle bağrına basıyor. Her yerde Osmanlı ve Sultan Abdülhamit tanınıyor ve gösteriler, mitinglerle beraber bağlılıklarını tazeliyorlar Müslümanlar. Proje Sultan Abdülhamid'in tahta çıkışının 25. yılında törenle başlıyor. Tahta çıkışının 33. yılında, ki aynı yıl tahttan düşürülüyor biliyorsunuz. 33. yılında da açılışı yapılıyor. Proje Şam'a kadar olan kısmı Alman mühendislerinin yardımıyla yapılıyor. Şam'dan sonra sadece Türk mühendisler çalışıyor. Tamamen Türk mühendislerinin gayretiyle birlikte gerçekleştiriliyor. Sadece ray mı döşeniyor? 220 tane köprü yapılıyor bu esnada. İnşaatta binlerce insan çalışıyor. Buradan ekmek yiyor. Ekonomik kalkınmayı da düşünün bir tarafından. 2 tane şimendifer tamirhanesi, lokomotifleri tamir edecek büyük fabrika gibi tamirhaneler kurduruyor. Ve bu yol üzerinde bir sürü istasyon inşa ettiriyor. O istasyonun kurulduğu yerler ekonomik olarak anında canlanıp şehir haline gelmeye başlıyor. Bunu da bazı hatıratlardan tespit ediyoruz. Sultan Abdülhamit istasyonu 2 tane bina kurduruyor. Daha yol açılmadan orada bir bakıyorsunuz kocaman bir kasaba ortaya çıkıvermiş. Siyonist teşkilatlar sabote mi ediyorlar?